Bu da böyle bir sıkıntı koştur. Her günün ayrı olay kırpıştı. Kaç kere deldireceksin daha postu. Düşmeden ayıkamadın ki bir dostu. Belinizde bir makina mı vardı? Düşürdü birileri, hakkını aldın. Yazmıyor duvarda sünneti farzı. Kurulur cemaat, adalet ararsın. Ara dostunu yokla. Yokla. Kazana belana kaç kişi zıplar. Gereken nedir aslan? Hasmını koparmak için toparlan. Kıy birilerine yeter. Bu intikam herkesi yer. Boş yere yatıyor ölen. Kimse sormuyor bu nasıl düzen. Bu da illegal hali bu şehrin. Sen ne güzelsin lan İstanbul. Söndür ocağı, garibanı yansın. Taşı toprağı kan İstanbul. Bu da illegal hali bu şehrin. Sen ne güzelsin lan İstanbul. Söndür ocağı, garibanı yansın. Taşı toprağı kan İstanbul. Kurulur bir köşede birisine tezgah. Kır düşür hakkını ver. Bir nefes al. Kuytu köşelerde tilki ticaret. Kendini boş koy, cezayı sırtla. Böyle sürer gider bu yollar. Dikiş tutmaz hayatı suçlar. Kendi payına düşeni bir bilse, başkası için yatar mı mapusta? Dört duvar arasında boğulacan, paranoya beynini kemirirken. On beş adımlık vicdani volta, seyredecekler sen delirirken. Dört duvar arasında boğulacan, paranoya beynini kemirirken. On beş adımlık vicdani volta, seyredecekler sen delirirken. Bu da illegal hali bu şehrin. Sen ne güzelsin lan İstanbul. Söndür ocağı, garibanı yansın. Taşı toprağı kan İstanbul. Bu da illegal hali bu şehrin. Sen ne güzelsin lan İstanbul. Söndür ocağı, garibanı yansın. Taşı toprağı kan İstanbul.